Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows on bire Bluetooth kulaklık nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle bilgisayarınızda Bluetooth ayarlarını açmanız gerekiyor. Bluetooth veya e, diğer cihazlar seçeneğine dokunuyorsunuz. Yani Bluetooth seçeneğinden diğer cihazlar, Bluetooth'taki cihazlar başlangıç ayarlarını açın. Yani Bluetooth ve Bluetooth seçeneğindeki cihazlar başlangıç ayarlarını açıyorsunuz. Cihazı seçin ve görünürsek önergeleri izliyorsunuz. Ardından bitti butonu tıklayın. Aslında burada Bluetooth kulaklığınızın da Bluetooth özelliği mutlaka açık olması gerekiyor. Özelliği açıksa siz de ekrandaki adımları takip edip Windows on birin Bluetooth ayarlarından e, bağlamak istediğiniz kulaklığı gördükten sonra ek önergeleri ekrandan takip edip bittiye dokunduğunuzda Windows on bire Bluetooth kulaklığı kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.